Evet, sorumuzda arkadaşlar bu çember üç tur attığında, üçüncü tura attığında C noktasının geldiği yer soruluyor. Bir kere <clears throat> üç tur attığında bir tur bir çevresi kadar dönüş yapacaktır bir turda. O zaman çevresi iki pi çarpı çemberin çevresi R. R dediğimiz sıfır nokta beştir. Yani beş bölü on bir bölü ikidir. Bir tur attığında ikiler sadeleşir. Pi kadar bir dönme yapacaktır. Pi santim kadar bir dönme yapacaktır. üç tur attığında da üç pi kadar bir dönüş hareketi yapacaktır. üç tur attığında da daha sonra C noktası buraya gelecektir. Tam üçüncü turu tamamladığında C noktasının en son geldiği noktanın aralığı nedir? Sorumuz bu. Bir kere şuraya baktığımız zaman arkadaşlar bunun yarıçapı nedir? sıfır nokta beş santim. Yarıçapı sıfır nokta beş santimse o zaman C noktasının koordinatı üçten yarım santim geride olacak. Yani iki buçuk santimlik yerde olacak. Koordinatı iki buçuk santimlik yerde olacak. iki buçuk santime bir de üç pi ilave ettiğimiz zaman C noktasının geldiği yeri bulmuş olacağız. O zaman pi değerinin üç virgül on dört olduğunu biliyoruz. Bunu üç ile çarparsak dört kere üç on iki, bir elde üç kere bir üç, bir de elde dört, üç kere üç dokuz, dokuz nokta kırk ikidir. Artı bir de iki buçukluk bir değerimiz vardır. Topladığımız zaman on bir virgül doksan ikilik bir değer buluruz. Bu da on bir ile on iki aralığında demektir. Cevap E şıkkıdır.